Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Hypixel serverindeyiz arkadaşlar. Hypixel serverinde Skywars oynuyoruz ve Skywars'ta arkadaşlar konum var aslında da ama şu an göstermeyeceğim. İlerleyen zamanlarda göstereceğim arkadaşlar. Belki diğer videoyu izleyen arkadaşlar bilir. Benim bütün kitlerim açık arkadaşlar ve bütün kitler açık olduğu için ben bazı 2-3 tane kit tanıtacağım sizlere. Yalnız abi ve 2 tane chest açtım. 3. chest nerede? Buradaymış. Saklanıyorsun ne? Pis herif ya. Dur. Şöyle hypixel bizi çok sevdiği için her zaman gibi chestplate vermiyor. Arkadaşlar bilmem kaç el denedim. Beşinde hypixel bana şey vermedi abi. Chestplate vermedi. Çıldırdım böyle. Adamlar bir dokunuyor, ölüyorum. Chestplate yok çünkü. Ya şu arkadaşı öldürebilirsek çok güzel bir şekilde olur. Aynen aşağı attık ama o chestplate bize lazımdı. Bu arada ki Allah, şurada adam varmış. Tamam, kestik. Şu an için bayağı rahatladı. Evet abi, düştüğümüz şeye bakar mısınız? Yani düştüğümüz konuma bakın. Deri chestplate giyiyoruz. Neyse, chestplate olmamasından daha iyidir arkadaşlar o da. Bu arada müzik sounds şöyle sesi 1 yapacağım. Ki arkadaşlar sesi bayağı açtığımda böyle geçen videoda sesi açtığımda belki bazı arkadaşlar fark etmeyebilir ama küçük bir ses kayması oluşmuş arkadaşlar videonun ilerleyen sürelerine doğru. Şunu arkadaşı atacağım. Evet arkadaşlar, şu an adam kör ve efsane bir şekilde alabiliriz adamı. Arkadaşlar o benim attığım iksir kör ediyor adamı ve efsane bir taktikle adamı çok güzel bir şekilde aldık abi. Şu an efsane bir setimiz var şu an yani. Bir yerde bu arada şu an deyip duruyorum. Biliyorum arkadaşlar çok zekiyim. Bekleyin. Yeni kalktığım için arkadaşlar böyle oluyor genellikle. Konuşmam düzgün olmuyor bazen ama şu an 1v1 kalmışız. Hadi bakalım. Arkadaşı gördüm ve buradan düşürdüm. Abi çok kolay oldu. <laughs> Neyse. O potion bize çok işe yaradı arkadaşlar. GG diyoruz. Artı 10 karmamızı alıyoruz ve ateşler yağıyor arkadaşlar. Şöyle hemen yeni bir oyuna girelim. Evet. Merhaba. Ver abi elini öpeyim. Tamam. Selamını. Aa, Finn geldi arkadaşlar. Bakın Finn. Adventure Time'daki Finn geldi.
Eskiden izleyenler bilir yani. New'ler bilmez, oldlar bilir. Hadi hadi bakayım. Bu arada orada bir film sahnesinden bir replik şey yaptım, söyledim. Yoksa yanlış anlamayın yani. Abi o adamı arka tarafta gördüm yani. Hiç saklanmasın öyle. Yalnız adamı efsane bir şekilde kestik abi. Adam bize dokunamadı bile. Çok güzel bir taktik yaptık orada. Şunu da şuraya koyalım. Hypixel boşuna uğraştırtmayalım değil mi? Çok düşünceli bir YouTuber'ım. Adam da çok düşünceli. Bize böyle yay bırakmış. Bu adam da aşırı düşünceli yani. İnsanların ödünü patlatıyor. Çok düşünceli arkadaş. Niye ödünü patlatıyorsun kardeşim? Ayıp değil mi ya? Bence çok büyük bir ayıp yani. Abi çok komik ya. Neyse. Bir el daha gidelim arkadaşlar. Bu arada şu See You Dead ne yazıyor orada arkadaşlar? Onu çevirebilirseniz sevinirim. Bu arada tekrardan hatırlıyorum arkadaşlar. 10 saniyeliğine. 2 saniye bile sürmüyor arkadaşlar. Alttan bir like tuşuna bastığınızda orası mavi ya da siyah oluyormuş. Hadi bakalım bir test edelim. Bir test edelim arkadaşlar. Orada ne oluyor? Mavi mi oluyormuş, siyah mı oluyormuş? Bir test edelim bakalım. Bu arada bütün kitler açık dedim. Bütün kitler açık. 2 saattir göstermiyorum. Yani arkadaşlar videoya girince şey oluyor bende. Hafızam falan siliniyor. Neyse. Şöyle gidelim. Bu sefer de kafalık çıkmadı. Hypixel bizi aşırı fazla seven bir serverımız. Zaten Türkiye'ye. Ay, bu adam çok güçlü ya. Bu arada ben keşke adamın itemları bize gelseydi. Şöyle hızlı basacağım abi. Şu chest'i almaya gideceğim. İnşallah. Evet inşallah. Gapple çıkar derken çok güzel Gapple çıktı abi şu an. Evet abi, Ender Pearl çıktı. Bizim için bayağı iyi bir durum şu an. Şu arkadaşın yanına gidelim. Şöyle say bye bye abicim. Öyle ok atmak olmuyor. Şu arkadaşın yanına gidelim. Arkadaşlar orayı yavaşlatılmış bir şekilde izleyebilirsiniz ya da yavaşlatılmış bir şekilde izleyemeyebilirsiniz. Bilmiyorum, üşenmezsem orayı yavaşlatılmış bir şekilde koyarım ama büyük ihtimal yavaşlatılmamış bir şekilde izleyebilirsiniz. Abi ya.
Blaze the fire, come make we burn Babylon. Blaze the fire, come make we burn Babylon. Blaze it, blaze it.
Ölmeyen çocuk abi. Üf. Fena oynuyoruz be. Gapple çıksın abi lütfen ya. Bu arada video şansına bu kadar iyi oynuyorum herhalde. Abi. Abi git. Abi git ya. Clean up attı. Neyse arkadaşlar, baya güzel video oldu. Ben bu elde kazandım sayarım abi. Buraya ya. Bakın zaten birinci sete Killer 4 kill almışım arkadaşlar videoda. Bayağı iyi oynadık. Efsane rekler attık arkadaşlar. Neyse. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Video like atmayı, kanala abone olmayı, dislike atmayı arkadaşlar. Dislike attıysanız yorumlara öneri yazmayı unutmayın. Yani dislike'ın nedenini yazmayı unutmayın. Ve video konusu yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. En dandik map geldi. Bye bye.